Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber adı Trabzon'dan alınan, bir dönemler Beşiktaş'ta da oynayan, Beşiktaş'ımızda da oynayan Can Bozdoğan'ın kariyerini anlatıyorum arkadaşlar sizlere. Arkadaşlar daha fazla transferler ve oyun videosu istiyorsanız ilk ama abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Futbolcu ve tek anlatmak <coughs> videolar için de ikinci kanala abone olmayı arkadaşlar. Gerçi ikinci kanalda komik videoları gelmiyor. Çünkü arkadaşlar 30 Mayıs'ta YouTube'u bırakacağım. Haberiniz olsun şimdiden. Niye 30 Mayıs'ta iki kanalda YouTube'u bırakıyorum arkadaşlar? Çünkü ilk kanalın abone sayısı az, ilk kanalın yorum sayısı az, ilk kanalın beğenme ve izlenme sayısı az olduğu için 30 Mayıs'ta ilk kanalda da YouTube'u bırakacağım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere Ömer arkadaşın kanalı burada. Ama videolar silindi arkadaşlar. Normalde benim kanalımı da tanıtıyordu ama silindi. Yazın büyük ihtimalle inşallah geri döner. Evet. Brawl Stars'ın kanalı da burada arkadaşlar. Evet. Aşağı in, tamam. <coughs> Yoksa yapmayın. <coughs> Evet. Hı. Hemen hemen Abdullah kanalını tanıttık arkadaşlar. Arkadaşlar 30 Mayıs'ta bırakıyorum. Zaten <coughs> pardon, 31 Mayıs'ta bırakıyorum. Yanımda YouTube'u. 30 Mayıs'ta dedim ama 31 Mayıs'ta bırakayım bari arkadaşlar. 31 Mayıs'ta bırakayım en azından. Biraz Haziran'da cumartesi denk geldiği için 31 Mayıs daha uygun. En azından Cuma'ya denk geliyor. En azından mübarek güne denk geliyor arkadaşlar. Ayetle ilgili de çok kısa bahsedeceğim arkadaşlar. Ay, videosu da burada değil. Yeni taşınacağımız evde gelecek Allah nasip ederse. <coughs> Zahmet'in kanalında yani ara verdi ama yazın kaldığı yerden devam edebilir. İkinci kanalına daha çok ağırlık verecektir. Yani <laughs> transfer videosunu yetiştirir miyim, yetiştiremez miyim bilmiyorum. Bakalım. İnşallah yetiştirmeye çalışırım.
Yetiştiremezsem işte akşam saatlerine doğru gelecektir. Sabah haber kardeşim kanalı. Ama çok güzel bir videoları var. Tavsiye ederim akşam. Bir diğer kanalda burada gördüğünüz üzere. Diğer kanalda burada gördüğünüz üzere. Ve diğer kanalda burada gördüğünüz üzere. Evet. Pardon arkadaşlar. Osurdum. Enes Bol'da mükemmel bir kanal. Enes Bol'a da abone olmayı unutmayın. Enes abimi seviyorum. Sami abi de aynı şekilde, o da adamın kralı. Sefa Albayrak kardeşim çok güzel. Serdar abinin <coughs> adamın kralı. Transfer Siteleri Baş abi birçoğunuz biliyorsunuz arkadaşlar zaten. Mükemmel bir kanal, tavsiye ederim. Hücum hattı aynı şekilde söylenecek söz yok. Mükemmel bir kanal. Çok güzel bir kanal. Evet. Bilal Meze harika bir kanal akşam ama ara verdi. Yaza doğru kararını verecek. Şu anda kararını vermiş gibi gözükmüyor. Mayıs ayı sonu gibi Meze de aynı şekilde Mayıs ayı sonu gibi kararını verecek. Tayfun abimiz kral. Evet. Ebubekir abi de mükemmel bir kanal. Tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel bir kanal. Seviyorum kendisini. Pardon arkadaşlar, osurdum birazcık. Baran ara verdi. Niye ara verdi? Ben bile şaşırdım doğrusu arkadaşlar. Normalde ara vermezdi ama yapacak bir şey yok, ara verdi. Onur Mersin'in kanalındaki videoları da silmiş arkadaşlar. Niye bilmiyorum ama ara verdi arkadaşlar. O yüzden kanalımda tanıttığım kişi bu kadardı arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim ikinci kanala arkadaşlar. İkinci kanalda mükemmel bir kanal. Tavsiye ederim arkadaşlar yani. Çok güzel bir kanal. <clears throat> Evet, şimdi evet. Can Bozdoğan'ı birçoğunu biliyorsunuz zaten. Ortaya da transfer olmuştu bu sezon. Merkez orta saha 10 numara ön libero oynuyor. Alman U20 takımı.
Kariyerinde bir JFS Köln CD takımında başlamış. Sonrasında ve C1 altyapısında oynamış. Sonrasında Köln U20, Schalke 04 19, Schalke'nin A takımına çıkmış. Sonrasında Beşiktaş'ımıza kiralanıyor. Sonrasında Schalke'ye kiralıktan geri dönüyor. Sonrasında OTT kiralık transfer ediyor. Sonrasında Schalke'ye kiralıktan geri dönüyor. Sonrasında OTT 1 milyon liraya bonservisini alıyor. Toplamda 2.55 milyon lira ödenmiş. 5 milyon lira piyasa değeri var. Hala da 5 milyon lira piyasa değeri var. Alman asıllı Türk oyuncu arkadaşlar. 2026 yılına kadar da sözleşmesi var. Tekrar Türkiye'ye dönmesi çok zor arkadaşlar. Çünkü Trabzon'la adı alınıyor ama ya bilmiyorum, tekrardan geri döner mi dönmez mi? Can Bozdoğan'a bağlı. Çünkü daha önce Beşiktaş'ımızda oynadığı için Türkiye'ye dönme ihtimali çok yani yüksek olabilir. Bilmiyorum, bakalım. Trabzonlular anlıyor ama vallahi arkadaşlar hiç belli olmaz. Çünkü daha önce Beşiktaş'ımızda oynayan oyuncular da Trabzon'a gitti arkadaşlar. Vallahi hiç belli olmaz. Evet, hadi bakalım, hadi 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 hadi. Şu reklamı geç ya. Şu reklamı bir geç ya. Tamam. Bir daha. Evet. Can Bozdoğan tekrardan Süper Lig'e gelirse Türkiye milli takımını seçebilir. 29 maçta 3 gol 1 asist yapmış bu sezon. 4 sarı kart var. 1938 dakikada kalmış arkadaşlar. Takım mutlu etti. Kolay iyi takım <coughs> değil mi zaten arkadaşlar? Toplamda kaç maç çıkmış arkadaşlar? <coughs> Can Bozdoğan toplamda 158 maçta 16 gol, 16 asist, 22 sarı kart <coughs> kez cezalandırılmış. 10.546 dakika sahada kalmış arkadaşlar. Yani yani idare edebilecek bir oyuncu ama Süper Lig'e yeniden gelir mi? O işte şey yani arkadaşlar tamam, güzel bir oyuncu ama 1.74'te boyu var. Bir tane de kupası var arkadaşlar. Onu da Beşiktaş'ımızda oynarken kazanmıştı. Mükemmel bir topçu ama tekrardan Türkiye'ye dönebilir mi?
Dönerse Trabzon'a gelecek mi? Bakalım, bekleyip görmek lazım. Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz arkadaşlar futbolda olabilir yani, her şey olabilir. O zaman yani ki inşallah yetiştiririm transfer videosunu dükkanda. Yarın görüşürüz akşam abi. Kanalıma da abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Ben sanırım arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bye. Görüşürüz arkadaşlar. Bye. Bye.